Şimdi İran'ın bölge ülkelerde çok ciddi, etkileyici lobileri var İran'ın. İran'ın dünyanın dört bir tarafında lobisi var. Örgütleri var, sivil veya istihbari anlamda. Aktifler bunlar. Türkiye'de de var. Türkiye'de çok ciddi anlamda güç olarak dikkate alınacak İran yanlısı politikalar takip eden lobiler, örgütler, sivil toplum kuruluşları, hatta partiler var. Bakın şimdi geçen gün 2 Ocak'ta yani Kasım Süleymani, İranlı general, devrim muhafızlarının başındaki adam, hatta devrim muhafızlarından da bağımsız hareket edebilen bir terörist, Halep kasabı olarak da adı sosyal medyada çıkmış birinin anması yapıldı. Öldürülmesinin anma yıl dönümü yapıldı. Irak'ta. Bütün Irak Kasım Süleymani'yi konuşuyor. Bir de Haştişabi denen terörist yapılanmanın El Mühendis adlı komutanı. Bu ikisini anıyorlar. Ölümsüzleştiriyorlar. Kahramanlaştırıyorlar. Kim bu adamlar? Bütün Suriye'nin Sünni insanlarını katletmiş, çocuklarını, kadınlarını, bütün masum insanlarını yerinden yurdundan etmiş, öldürmüş bir yapı bu. Terörist bir yapı. Nereden başlıyor? Bağdat'tan Lübnan'a kadar. Lübnan'da da Hizbullah dedikleri harekette buluşan, Hizbullah'ın da Şam merkezli Esed ordusunun terörist ordusuyla dayanışmalı biçimde hareket eden, bunu da hiç kimseden gizlemeyen, hatta Esed'in ordusunun İdlib'deki Türk unsurlarına saldırırken erketilik yapan organizasyonu Hizbullah, Lübnan Hizbullah. Şimdi bu yapının neler yaptığını, Suriye'de neler yaptığını biliyoruz. Aradan bir yıl geçmiş, çabuk da geçmiş, ne çabuk geçti bir yıl. Kasım Süleymani dün öldürülmüş gibi hatırlıyoruz. 2 Ocak'ta ölüm yıl dönümü diye bir anma merasimi düzenleniyor Ankara'da. Ankara'da düzenleniyor. Kimler var bakıyoruz. Çok dikkat çekici. İki partinin adı da geçiyor bunda. Hüdapar temsilci gönderiyor. Bir avukat gönderiyor üstelik. Bu avukat Suriye'de, efendim Irak'ta terörist Şii mezhepçi yapılanmalarının katliamlarını hukuk nezdinde değerlendirmekten aciz bir avukat olarak Korkunç bir haksızlık, korkunç bir zulüm işlenmiş. Ta 10 yıl oldu Suriye'yi konuşacak olursak. Irak daha eski. Bütün bu yılların içinde İran'ın yaptığı terör faaliyetlerini hiçbir şekilde görmezden gelerek adını bile anmadan Kasım Süleymani hakkında şehit demesi ve Ankara'da düzenlenen İran Büyükelçiliği'nin düzenlediği merasime katılması. İnanılır gibi değil ama gerçek. İkinci parti de Saadet Partisi. Saadet Partisi de katılıyor. Dışarıda Suriye'de, efendim Irak'ta katil olarak bilinen adam Türkiye'de şehit olarak anılıyor. Bu insanımızın da vicdanını kanatacak, kabul edilemez, kabul edilmemesi gereken ve İran'ın ne yapmaya çalıştığının sorgulanması gereken bir durumdur bu girişim. Bunun unutulmaması lazım, sorgulanması lazım. İran nasıl oluyor da bu tür faaliyetlerine bu derece ileri giderek cüret edebiliyor? Bu kayıt da bunun notu olsun. İran'ın bundan sonra neler yapacağını göreceğiz. İran, Ermenistan, Azerbaycan'a saldırdığında da gördük gerçek amaç ve politikalarını. Irak'ı alt üst eden, Şiileştirmenin peşinde koşan, her tarafta terör faaliyetlerini arsız biçimde, utanmaz biçimde İslam, Müslümanlık, Allah diye ikiyüzlü biçimde uygulayan bu rejimin bu zulmü yanına kalmaz.